Merhaba arkadaşlar, ben Joygame'den Polgara. Şimdi en azından şu oyunun ilk başında yapamadığınız görevleri vesaire birlikte çözelim istedim. Oyuna başladığınız anda ilk başta Ozan Creole'a tıklıyoruz. Haritaya baktığımız zaman sarı üzerine kırmızı soru işaretli yerlere giderek bitmiş görevleri verebileceğimiz anlamına geliyor. Bunlardan herhangi birine tıklayarak 2 adet eğitmenimiz var. 2 adet eğitmenden birine giderek görevimizi verebiliriz. Önce eğitmene bir uğrayalım. Yine aynı işaretin üzerine tıkladığımız zaman görevin ödülünü görüyoruz. Bitir diyelim. Yeni görev almak istiyorsak da haritada mavi üzerine daha koyu mavi ünlem işaretlerine gitmemiz gerekiyor. İkinci eğitmen görevini alalım. Bu görev zaten kendiliğinden aynı anda bitiyor. Oyunda bizi en çok gelen sorunlardan bir tanesi bineklerin envanterde bulunamıyor olmasıydı. Bu yüzden sizlere böyle bir şey hazırlamak istedim. Öncelikle kıyafetleri çift tıklayarak kıyafetlerimizi giyelim. Ardından elimize bir mızrak alalım. Evet, mızrağımızı da zimmetledik. Bu iki eşyayı atmayın. Bu iki eşya gerçekten önemli. Bunlardan biri üzerinde de yazdığı gibi eğer okursanız rastgele ata binme paketi, yani size bir tane binek verdiği anlamına geliyor. Çift tıkladığınız takdirde örneğin bana bulut verdi. Bundan bisiklet çıkabilir, bir sörf tahtası çıkabilir. Bineklerimizi buradan alacağız. Bineği 4 numaraya koydum. 4 numaraya tekrar ve tekrar basarak kullanabilir ya da kullanımdan vazgeçebilirim. Diğer bir hediye çantasına baktığımız zaman envanterimize gelen iki eşyadan bir diğerine çift tıkladığımızda bu eşyayı da atmıyoruz. Çünkü üzerinde yazdığı gibi seviye 10 hediye çantası yazıyor. Bunu ikinci bölüme atalım. Yani 10. seviyeye geldiğiniz zaman 10. seviye itemlarını, eşyalarını, 20. seviyeye geldiğinizde 20. seviye eşyalarınızı içinden alacaksınız. Yaşam puanlarını benim alışkanlığım olduğu üzere 0 ve 9'a büyü puanı ile birlikte koyalım. Bu kıyafet gibi ek kıyafetler sizin oyundaki ekstra statlarınızı, durumlarınızı güncellemeye yarıyor. Üzerinde de yazdığı gibi koruma meleği 3, büyü yenileme 1, 7 gün boyunca devam edeceği söyleniyor. Çift tıkladığımız takdirde üzerimize giydik. Bu kıyafetten hoşlanmadık, bu şekilde görünmek istemiyoruz diyorsanız C'ye basıyorsunuz. Karakter ekranından bir kez kıyafetin üzerine tıklayıp tekrar ekipman görünüşünü göster diyebilirsiniz. Ayrıca duygular ve hareketler paketi çıkmış şansımıza. Bunları da Garip bir şekilde eşya işlevi başarısız olarak patlatıyoruz. Çünkü bizde zaten mevcut olan eşyaların üzerine geliyor. Atabiliriz. Bu eşya üzerinde yazdığı gibi sizin yaşam puanınızı 500 arttırır. Yani şu anda 383 maksimum. Çift tıkladık. 383'ten 883'e çıkarttı. Aynı şekilde bu da büyü puanımız için 122'den 622'ye, pardon 422'ye 300 arttırıyor, affedersiniz. Çıkartmamızı sağlıyor. Bir diğer item için yine görevleri bitirmek istediğimiz zaman harita üzerinden tıklamak yerine eğer haritada görmüyorsak mor ya da bordo ya da bu renk her ne haltsa bunun üzerine tıklayıp görevi vereceğimiz ya da görev esnasında kesmemiz gereken yaratıkların olduğu bölgeye gitmemizi sağlar. Eğer bu bölgede herhangi bir bordo ya da bu renkte yazı yoksa soru işaretine tıklayıp buradan gidebilirsiniz. Aynı anda görev günlüğünü L, Leman'ın L'si klavye kısa yoluyla açabiliyorsunuz. Bu görevi de aynı şekilde bitirelim ve melek kutsaması görevini alalım. Melek kutsaması görevini de ortadaki ozanamıza vereceğiz. Bir OOK'ye gittiğinizde etrafı çok doluysa ulaşmak istediğiniz yere ulaşamıyorsunuz. Klavyenizden F11 tuşuna basıp diğer insanları görünmez hale getirebilirsiniz. Yeni oyuncular için kutsama al tuşuna bastıktan sonra çıkış yapabilir. Tekrar gelip melek kutsaması görevini de bitirebiliriz. Burada yazdığını biraz okumaya özen gösterirsiniz. Burada söylediği gibi unutmayın ki 30 seviyeye gelene kadar her zaman kutsama alabilirsiniz. Peki tam olarak nedir bu kutsama? Kutsamanın özellikleri burada yazıyor. Sizin savunmanızı 1 saat boyunca %30 artıracaktır. Yani 30 level'a gelene, 30. seviyeye gelene kadar elinizde gayet iyi bir sistem olacak. Gayet güçlü bir defans alabilirsiniz. Her seviye atladığımızda, şuradaki seviyemiz 2 oldu. Her seviye atladığımızda yeni eşya puanımız ve yeni yetenek puanımız gelecek. Oyunun başında bize verdiği standart 1 puan vardı. Şu anda 2 puan oldu. Bu 2 puanı şu şekilde harcayabilirsiniz. Öncelikle dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da şudur ki, bakın burada pasif yetenek yazıyor yeşil yazıyla. Eğer bir yetenek yeşil yazı ile pasif yeteneğe sahipse o yeteneği aktif olarak kullanamaz veya bara sürükleyemezsiniz demektir. Bu sizin oyuncunuzun oyunda olduğu süre boyunca çalışacağı anlamına gelir. Biz bir atak yeteneği kullanalım. Bir de etkin yetenek olarak bunu alalım. Bu bir yaratığa saldırmamız için gerekli. Bu da bizim kalkanımız olsun.
Gelelim durum puanlarımızı vereceğimiz yere. Güç, dayanıklılık, bilgelik, çeviklik ve zeka var. Bunlardan belli bir tanesine ya da belli bir gruba puan vermemiz gerekiyor ki karakterimiz gerçekten gerekli gücü bulabilsin. Bir güç karakteri olan, mızrak kullanacak olan ben güce vermem gerekiyor. Tabii ki bunun yanında istersem dayanıklılığa da verebilirim ancak ben tamamen güçten yana olduğum için tüm puanlarımı buna vereceğim. Bu bölümden de çıkıp şimdi Alfred'e gitmek için tıklayabilirim. Daha hızlı bir işlem için, daha çabuk yolun bitmesi için bineğimi kullanabilirim. Şehirden giriş ve çıkışlarda W harfiyle gösterilmiş yerleri kullanacağız. Her haritanın başında veya sonunda bunlardan mevcuttur. Bir haritadan diğer haritaya geçişimizi bunlarla sağlayacağız. Alfred oyun boyunca maksimum seviyeye gelene kadar bize yardımcı olacak. Alfred'den anahtarlarla ilgili her görevi alacağız. Alfred bizim bu oyundaki en büyük OOK'lerimizden biri. Yine oyuncularımızın sık sık takıldığı bir göreve doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Alfred'in 3. seviyede vermiş olduğu bir görev var. Bu görevin adı cimlerle alakalı bir anahtar görevi. Bu anahtar görevine gittiğimiz zaman birçok arkadaşımız görevi geçemediğini bildiriyor. Ben de bu videoda sizlere o göreve kadar gelip o görevden sonrasını boş bırakayım. Böylece siz de bir sonraki videomu şayet yaparsam izler, başka bilgileri de oradan edinebilirsiniz.